Efendim, küçük yaşta Kur'an'ı kendisine yoldaş edinen, en büyük Kur'an arkadaşı olarak hep Kur'an'ı gören, en büyük mucizeyi zihnine ilmek ilmek nakşederek yürüyen Kur'an olan yirmi bir hafızı kelamın bu güzel icazet programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Müftülüğümüze bağlı Asım Sabri Efendi Kur'an kursumuzun inşallah bugün üçüncüsü yapılan icazet merasimini beraberce idrak edeceğiz. Bunun için buraya kadar teşrifinizden dolayı ben hepinize teşekkür ediyorum.
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
İlçe müftülüğümüz bünyesinde hafızlık eğitimini tamamlayarak bugün icazet belgesini alacak olan yirmi bir evladımız için düzenlenmiş olan hafızlık merasimine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون.
Subhanallah, hamden lillah, ve la ilahe illallah, Allahu Ekber. Subhanallah, hamden lillah, ve la ilahe illallah, Allahu Ekber. Subhanallah, hamden lillah, ve la ilahe illallah, Allahu Ekber. Subhanallah, hamden lillah, ve la ilahe illallah, Allahu Ekber. Subhanallah.
Yine bir icazet merasimindeyiz. Yüce kitabımızın adeta sigortası olan hafızlarımızı yine camimizin ortasında gelincik tarlası gibi, bir papatya bahçesi gibi sizlere takdim ediyoruz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik ve onu muhafaza edecek olan da biziz buyurur yüce kitabımızda. Evet, bu gencecik yavrularımız da o mucize olan kelamı sadırlarına, göğüslerine, zihinlerine nakşettikleri için adeta yürüyen Kur'an, yürüyen mushaf gibi saygıyı, hürmeti hak eden yavrularımızdır.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إنه بعباده لخبير بصير.
Sayın Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızın sizlere selamını, hafızlarımıza da tebriklerini iletmek isterim. Kur'an öyle bir kitap ki onu öğrenen ve öğreten ümmetin en hayırlıları oluyor. Kur'an öyle bir kitap ki onu ezberleyenler, Kur'an'ın hamili olanlar ümmetin en şereflileri oluyor. Kur'an öyle bir kitap ki onunla dost olan Allah'la dost oluyor. Ama kim de Kur'an'dan uzaklaşırsa onun dostu da şeytan oluyor.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
En büyük sermayemiz Kur'an'ın anlaşılması ve anlatılmasıdır. Bunu kendi yaşantımızda yaşayarak, kendi hayatımızda yaşayarak inşallah hayırlı insanlar olmaya gayret edeceğiz. Bizim öncülerimiz de içimizdeki hafızlar. Bu geleneğin yaşatılması, hafızların sonsuza kadar devam etmesi bu tür müesseselerle mümkün. İşte hocalarımızın, müesseselerimizin ve hafızlarımıza destek veren sizlerin gayreti çok kıymetli.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allahümme ec'al âhire kelamina inde firakid dünya la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ve sallillahumma ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler, Asım Sabri Efendi Kur'an kursumuza ve kıymetli hafızlarımıza her anlamda yardımını esirgemeyen, başta Sayın Murat Ülker ve Ülker ailesine, Çamlıca Kültür Vakfı'na, Çağdaş Kağıtçılığa, Asya Kağıtçılığa, Zirex Kağıtçılığa, Zihmender, Zeytinburnu İmam Hatip Okulları Mezunları Derneği'ne, Dörtler Kağıda, Aktaş Koli'ye, S S Finans Sebahattin Beyefendi'ye ve öğrencilerimizin yetişmesinde emeği ve desteği olan tüm hayır sahiplerine buradan şükranlarımızı sunuyor, teşekkür ediyoruz efendim.
Oku dedin okuduk, gönülleri dokuduk. Oku dedin okuduk, gönülleri dokuduk. Kalpten tasdik eyleyip hidayete kul olduk. Yeryüzünü hafızlar, gökyüzünü yıldızlar. Yer